Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, şehrin en önemli doğal güzelliklerinden Ali Kayası'nda hayata geçirilen cam teras ve turizm tesislerinde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi.
Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel terası burada. Bir sene sonra fikir öyle başladı.
Ne zaman bitecek?
Yüklenici Ağustos'ta bitireceğini söylüyor.
Basın mensuplarının da yer aldığı incelemelerde Başkan Güngör, bölgede yürütülen ve planlanan çalışmalar, şehrin turizm altyapısını güçlendirmek için hayata geçirilen projeler ve şehrin imarı ile inşası noktasında gerçekleştirilen faaliyetlere ilişkin bilgiler aktardı. Ali Kayası Cam Teras ve Turizm Tesislerinin ilk etabının Ağustos sonu itibarıyla tamamlanacağını müjdeleyen Başkan Güngör, "Deprem sonrası tekrar bu projemize devam ediyoruz. İnşallah Ali Kayası Cam Teras ve Turizm Tesisi Ağustos sonu itibarıyla tamamlanmış ve şehrimizin hizmetine sunulmuş olacak” dedi.
Bildiğiniz gibi Büyükşehir Belediye'miz burada bir cam teras projesi başlattı. Bu projeyi ihale ettik ve bu proje geçtiğimiz Eylül ayı içerisinde başladı. Hep birlikte hatırlarsanız bunun temelini atmıştık. Öngördüğümüz hedef bu yıl Nisan ayı sonu itibariyle bu cam teras ve buradaki yeme içme mekanının ve yolunun bitirilip hizmete açılmasını öngörmüştük. Ama tabii ki hesap edemediğimiz süreçler yaşadık. Yeniden yüklenici firma ile görüştük. Bu projemizi devam ettiriyoruz. Ağustos sonu itibariyle buradaki Ali Kayası Cam Teras projemiz bitmiş ve şehrimizin hizmetine sunulmuş olacak. Projenin birinci aşamasında gördüğünüz gibi cam teras. Burada gerçekten Ali Kayası çok dik bir e, kesiti var. Barajla buranın arası yaklaşık yüz yetmiş metre. Burada bir cam teras. Hemen yakınında da buraya insanların geldiğinde, ziyaretçilerin geldiğinde vakit geçireceği, bir şeyler yiyip içeceği bir yeme içme mekanı var. Bunun içinde bu alanda iki tane çok kapsamlı otopark oluşturuluyor ve yürüme parkurları oluşturuluyor. Bu projenin ilk aşaması. İkinci aşamasında hemen Ali Kayası biliyorsunuz burada e, iki kayadan bu e, geçedi, iki kayadan mevcut. O iki kaya arasında bir cam köprüyle, bunun örnekleri de var. E, oradan oraya geçişi sağlayan e, bir süreci düşünüyoruz. Üçüncü aşamasında da bildiğiniz gibi Burada Menzelet Parkımızdan, Menzelet Barajımız üzerinde tekne gezileri var. Tekne gezisiyle gelindiğinde aşağıda bir parklanma, oradan buraya çıkma, karayoluyla geldiğinizde buraya yine aşağı inip tekneyle dönebilme imkanlarını da oluşturan bir süreci inşallah üç aşamalı bu projeyi düşünüyoruz. Yine bu projenin üçüncü aşamasında hemen bu tepenin arka tarafına doğru da burada kamp alanları, yine daha geniş yürüme alanları, doğa yürüyüş parkları gibi alanları da inşallah bu projenin üç aşamalı hayata geçirmiş olacağız.
Şehirde hayata geçirilen ve planlanan turizm yatırımlarına ilişkin de bilgiler aktaran Başkan Güngör, Kahramanmaraş'ın turizm potansiyelini ve ziyaretçi sayısını artırmak için Büyükşehir Belediyesi olarak projelerimizi hayata geçirmeye devam ediyoruz cümlelerini kaydetti.
Kahramanmaraş'ımızın turizm potansiyelini arttırmak, turizm ziyaretçimizi en az üç dört katına çıkarmak için Büyükşehir Belediye'mizin yürüttüğü projeler vardı. Bugün onlardan birinin burada e, tekrar hangi aşamada olduğunu hep birlikte gördük. Bizim bir diğer projemiz Yeşilgöz. Yeşilgöz gerçekten bizim e, Kahramanmaraş'ımızın hem suyu hem havası hem doğasıyla hemen hemen en güzel yerlerden biri. Şu an şehrimizin en fazla ziyaretçi sayısını alan yerlerden biri Şairler Tepesi. Orada çok büyük işimiz kalmadı. Ee, bahçesinin biraz peyzajı vesaire onlar devam ediyor. Ama bir ay içerisinde inşallah orada tamamlanmış oluyor. Yaylasıyla, havasıyla da Ilıca'da çok önemli bir merkezimiz. Burada bir yol iyileştirme yaptık. Bildiğiniz gibi Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluk alanı içerisinde. Fırnız Vadisi dünyada birçok şehre nasip olmayacak bir güzelliğe sahip. Orman Bakanlığımızla yürüttüğümüz süreç devam ediyor. Burada tahsis işlemleri gerçekleştirdikten sonra peyderpey etaplar halinde hem yol iyileştirme, hem dere ıslahı, hem de yeme içme tesisleriyle inşallah burayı da dünyanın en güzel merkezlerinden biri haline getireceğiz. Ve Kahramanmaraş'ımızın ekonomisine de inşallah katkı sağlamış olacak bu mekanlar. Tekrar ben şehrimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum.